Merhaba, bugün sizlere Nesin Köyü'nden ya da en bilinen adıyla Nesin Matematik Köyü'nden bahsedeceğiz. Türkiye'de bilimsel düşüncenin ve eğitimin bağımsız bir ortamda desteklendiği çok özel bir yer burası. Nesin Köyü 2007 yılında yazar ve matematikçi Ali Nesin tarafından kuruldu. Şirince yakınlarında kurulan bu köyün amacı öğrencilere sınav baskısından uzak, özgür düşünceye dayalı bir ortam sunmak. Nesin Köyü'nde her yaştan ve düzeyden öğrenciye yönelik yaz ve kış okulları var. Sizden öncelikle köy hakkında biraz bilgi alsak.
Önce bunu üniversiteler için kurduk, matematik olarak.
Evet.
Sandık ki TÜBİTAK bizi destekler sandık. Hiç umduğumuz gibi olmadı. TÜBİTAK desteklemedi.
Evet.
Bir yıl destekledi, sonra desteğini kesti siyasi nedenlerden. Yani her yerden hocalar geliyor buraya. Gönüllü olarak geliyorlar. Birer haftalık, 15'er günlük dersler açıyorlar. Liseler de var. Sosyoloji tarihi, sanat tarihi, resim tarihi ya da işte herhangi bir şey olabilir. Bunlar genellikle birer haftalık, bazen ikişer haftalık siyaset de olabiliyor.
Evet.
Birer ikişer haftalık programlar. Onlara başvuruyorsunuz. Onun düzenleyicisi, hocası kimse o kabul ediyor ya da reddediyor. Sonra başvuruyorsunuz, giriyorsunuz.
Ders sistemi nasıl işliyor buranın?
Ders sistemi nasıl işliyor? Genellikle önce bir grupça bir kahvaltı yapılıyor. Ardından bu kahvaltıda ne yapıyorlar genellikle? Herkes kendi tabağını alır. Ardından yemeğini kendisi temizler ve bulaşığını kendisi bırakır. Daha sonrasında ders saati geldiği zaman da Cahit Arf Salonu gibi ya da yukarıda bulunan Ali Nesin Hocam'ın kendi salonunda ortalama bir saat ders verilir. 10 dakika mola veriliyor. Ardından tekrardan bir saat olmak üzere bu şekilde bir sistem var.
Köy hakkında düşüncelerini alabilir miyim biraz?
Ders açısından gerçekten güzel bir köy. Kendini çok geliştirmiş bir köy. Onun açısından tarihi bakımından da çok etkin bir köy. Bana göre güzel, beğendim.
Nesin Köyü sadece bir eğitim merkezi değil, özgür düşüncenin, sorgulamanın ve birlikte üretmenin yaşandığı çok güzel bir ortam.